Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox Ink Game oynayacağız. Kazanma taktiklerini falan filan falan filan göstereceğim. Ee, editlemek için beş saat uğraşacağım kesin. Neyse arkadaşlar, oyunumuza başlayalım. Yetişebilirsek. Evet, bunu otuz bin olan bir çocuk gösterecek size. Neyse, bay bay. İlk oyuna gelince geri gelirim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani birazcık uykuluyum ben, sesim kötü olabilir. Hop. Ah, yan monitörden de video kaydına bakıyorum. Hop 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 hop. <laughs> Bakın şu an ekran yok. Neyse arkadaşlar, geri aynı yerine koyayım. Şimdi dediğim gibi taktikleri falan yani, yani bu otuz yeni bir çocuk söyleyecek, lütfen laf etmeyin. <clears throat> Sizce diyelim mi edemeyelim mi? Edeceğim lan. Evet arkadaşlar, nasıl denir onu da göstereyim. <laughs> Bam. Enayi. <laughs> Bu terslikte bir çar. Ama gelmezsin değil mi? Aa. <coughs> Öl be. Allah'ım ya. Ne şanslısın. Ne hala yaşıyor? Deşi mi var? Tak. Öyle be. Ya hala yaşıyor. <clears throat> Nasıl kurum bak. Bir daha bizi almayacaksın, anladın mı beni? Michael'mış, Michael'mış dinleme. Öl artık. Amk. Ölmüyor ya. Ben yapsam ölüyorum.
Evet, toksiklik. <laughs> Videoda olduğumu unuttum, ondan dolayı toksiklik yaptım. <laughs> Özür dilerim. Normalde toksik, toksiklik yapmam da. Canım bugün çok toksiklik yapasım geldi. Vallahi da bugün çok geldi ya. Evet ya. <laughs> Uğraşamayacağım şimdi. Night, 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 night. O yüz, o yüz var ya, oyuncu yüzü. O oyuncu yüzü var ya. Bir şey diyeceğim de ayıp olacak. Ya bildiğin her yerden bandaj fışkırıyor. Abba. Var ya. Bye bye. Ya ölmedim ha. Ha gel hadi gel. Ya git. Allah'ım seni. Bak. Ağzını ederim bak seni. Git. Allah'ım ya. Bak Allah kıpırdıyor. Yani o sen senin ne veren kaçtan böyle atar gider yapıyorsun? Allah'ım ya. Sen de git lan. <laughs> Delirttiniz lan beni. Değiş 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 değiş. Ekranı küçülteyim mi? Oo. Bir, bir ölmediler gitti herkes ya. Bir bandaj, bir bandaj, iki bandaj, üç bandaj. Öldü bitti, iki kaldı. Nasıl lan? Bak. Öl artık diyorum. İçeriye gireceksin. <laughs> Bak. Bana o bu muydu lan? Yok. Kimin kim olduğunu hatırlamıyorum. İlk değilim ama oraya geçtim de. Ya. Ah, söyleyecektim az kalsın. Değil mi? Şu tipsizi öldüreceğim. Bir tane yetişemedim o tarafa. Yetişememişim ya. Abi git. Allah'ım. Özel yerime giremedim. Allah. Bu şey herkes yapıyor. Allah'ım söyleyeceğim ya. Bu bak da. Yeah. Daha delirmeye başladım.
Ben ben o kadar konuşmadım. Şu an bile beş dakika olmuş lan video. Neyse arkadaşlar, direkt oyuna geçince ben yine gelirim. Bay bay. Evet arkadaşlar, oyun başladı. Evet, klasik üçgen. Klasik ne yazmışlar lan? on beş senede. Moha. Ruslarda bu neyse moha. Demek. Garip. Evet arkadaşlar, yani burada yapacak hiçbir şey olmadığı için. Like soğutta geri gelirim. Bye bye. Yani burada taktikleri söyleyecektim yani buradaki taktik kaplumbağa ağzında yapmak böyle. Bak e, mouse'um gözüküyor değil mi? Evet gözüküyor. Bak böyle. Bak, bak mesela üçgen diyelim. Bak tak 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 tak. Hep mi yiyorsunuz yani? Böyle tek tek yapın. Ben nasıl bir gariplik varsa tek boyda yapıyorum da. Neyse arkadaşlar, like soğuta görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, like soğuta geçiyor oraya. Sesimi birazcık arttırayım ya, videolarda az ses geliyor, arttırdım. Oyunun sesi de inşallah geliyordur. Hatta onu da arttırdım. Ufak. Ya yok ya, bu sefer çok gelecek oyun sesi. Benim sesim çok geldi. Aa. Tam sarıya çıkabiliyor. <laughs> Az olunca da oyun G D S oluyor. Pardon, video ne oyun? Kanka ben o kızı bir targetlayayım da kesin o. Targetlayacağım lan. Hayır, ben onu yapmayacaksın. Artık. <coughs> Aa, vurdum lan o bana. Sen Ezine sıçarım senin ezine. En nefret ettiğin oyun artık Like Shot olacak. Diyorsun değil mi? <laughs> Çok rahat bir şekilde öldürdüm gördüğünüz gibi. Çok rahat ve çok profesyonel bir şekilde. Ona benzediğin için seni öldüreceğim biliyor musun? Ya, ya boşver. Çok kaçan biri. Zaten A F K veya hileci. Hileci gibi duruyor ama. <clears throat> Evet. Evet. Bu da öldü yani zaten. Vurmaya mı çalışıyorsun cidden? Hem ölüyor. Ay, ya, ya. Öldürün. Ya!
Azaltan benim. Neyse ben azaltırken oha öldü. <laughs> Ya Allah çok toksiklik yapasım var. Ölüyorum. O parlaklığı nasıl alıyorlar lan? Ya ben bir V C fight'a gideyim. Doluysa ve boş. Herkes çünkü ortada bekleyip aynı kişiye targetlanıyor. Aa! O e. Tövbe tövbe. <clears throat> Ne oldu lan? Bu revive atmış. Sekizi mi? Sekiziymiş. Bu V C. Öl lan. Öldürün. Öldürme. Ya öl, am. Tövbe. Estağfurullah. Öldü. Arkadaşlar buradaki taktiğimi de söyleyeyim. Burada bekleyin. Veya aa, burada beklemek istemiyorsanız ya, geçin ve bak bek lan giremedim ha. Burada bekleyin. En güvenli yerlerden biri burası çünkü. O an büyük ihtimal mavi yapacak zaten, ben de mavi istiyorum. Bakın bu tur alacağım eminim zaten, bu tur alırım kesin. Baksanıza yirmi iki, iki, on iki, sıfır, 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 beş, üç, on sekiz, yirmi bir. Max yirmi bir de <coughs> hazırlamaz yani. <laughs> Her saniye neden biri içeriye giriyor? Hep aa bok yemedi. Aha canıma değsin. <laughs> Bir dakika, o guard mı düştü içeri? Ve benim canım nasıl bu kadar çok gitti? Mamma mia. Mamma mia. Hop. Aa video bir donuyor lan. Videoda oyun neden dondu lan? Hop. Yani ekran kartım zaten iyi. Bilgisayarım ufak bir ısınmış yani. Ufak dediğime bakmayın. yüz yirmide sabit bir F P S'im var ama video altmış F P S olduğu için acaba max kaç F P S var? Ya hayır ya. Evet. Ya mamma mia. Taktik yapacağız. Taktik yapacağız. Hadi bir tane mavi girmeye çalışsın. Burada girmeye çalışırlarsa takım değiştirme isteği geliyor. <laughs> <laughs> Kendi taktiği be. Ben bir kere bunu nasıl mı keşfettim? Geliyordum, adam dans emotu açmıştı, maviydim. Tok diye geçeceğim derken bir baktım takım değiştirdim. Bu taktikle anladım. Adama da birazcık güldük. Keşke gülme emotu bassaydım o anda. Ya burada. Şu gülme emotumuz yakınımızda dursun. Zaten yüzde elliden yüksek bir şans çıkıyor exit. Hiçbirinizde kare yokmuş. Ay yokmuş ne? Kanka. Açıp kaçacağım. Açıp kaçacağım. Buradaki önerim. Bak benim gittiğim yönlerden bu tarafa gidin bak. Buradan dönün. Burası. Yani ezberledim yani. Her tur aynı yer. Kırmızı mıydı? Oh. Nane lollipop. Nane lollipop. <laughs> Buradaki taktiğim. Buradaki kata inin. Buradaki katta birazcık sorun olabilir küçük alan diye. Anahtar çıksın. Şimdi büyük ihtimal zaten yüzde seksen ihtimal bütün anahtarları bulacağım. Hep bütün anahtarları <laughs> bulma rekorum var. Şansıma bütün anahtarlar karşıma çıkıyor ve büyük ihtimal dikenli oda. Değilmiş. Ya kanka daire yirmi. Bir kişi ölmüş. Üf. Buradan mı geldi bıçak sesi? En altı inersiniz yani. En rahat buradasınız. Ama birazdan dalga geçmeye çıkacağım üst kata. Anahtar bu sefer şansıma çıkmadı. Hayır. Tı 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 tı, hop. Kanka ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Hop. Aa yanlışlıkla dodge attık. iki, üç, dört. Zaten vuramadı yaparım. Hı. Oldu. Benim sıra devam. Nane lollipop. Nane lollipop. Nane lollipop. Nane I chill bro, I chill. I chill. Kanka ya ben bununla dalga geçemem ya. Dalmayan tür. Dalmayan yeni tür. Oo, dört kişi. <clears throat> Oynarken oyundan çıktı büyük ihtimal. Büyük.
<laughs> Bulamadım lan hepsini şansı. Kanka bütün herkes burada. Naneni noni pop. Lollipop severim, naneni yerim. Kanka kimse neden peşimden gelmiyor? Hop. Hop. Vursana. Vursana lan. I chill bro. Hop. <laughs> Hop. Hop. Olmadı lan. Hadi lan dolu geri. <coughs> Na ne ne no ni po. Ni no ni do di li do pop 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 pop. Na ne ni no ni pop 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 na ne di na ne ni no ni pop no ni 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 pop pop pop. Ah. Ah, dı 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 dı. Dı dı. Ah! Ne? Ah, ah konuşamıyorum. Ah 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 ah. Ah size ah. Ah be size öldünüz be. Ah. Ah be. Yedi kişi. Yedi. Ee, sekiz. Sekiz oldu. Neyse arkadaşlar, günün sonraki oyuna başlayınca gelirim. Bay bay. Evet arkadaşlar, gıda seçildi. Videoyu kesebildiğim kadar kestim ama yetmedi büyük ihtimal kesme. Taşıma lan adamı. Evet şöyle ittirerek aşağıya düşüreceğim ben bunu. Canım çok istedi. Bu arada az önce bir Twix'ler mi vardı? Ben mi körüm? Burada bir tane Türk var büyük ihtimal. Neden? No rebel. Rebel yok. Neden? Cam köprü veya ip atlama. Ben de cam dedim. Kanka burada bir kere şu aradan düşmüştüm. Kim kınık? Kınık kim? Kanka yeter yeter kanka yeter. Şu parlayan. Kendini belli ediyor yani ay. Aha başına attı lan. Buradan buraya. Kınık. Bir kişi mi cidden? Arkadaşlar sakın camlar kırılınca camlara atlamayın.
Sakın. O ölmüş lan. Yok lan. Bu değildi ki o. Kanka o zaman o nerede? Burada değil. E nerede kınık? Ha burada. Ee, tipsiz. <laughs> Camlar kırılıyor ya, böyle duruyor. O zaman atlıyorsun, bug'a giriyor. Bak. Aşağıya atacaksan bir şey olmaz ama aşağıya atlamayacaksan oluyor. Kıpırdamayan var mı? Bu, bu adam mı atladı az önce? Böyle e, yanlış cam atlayınca böyle ekranın orada kalıyor. Ölmüşsün gibi oluyor ama devam ediyorsun. Ondan dolayı zor oluyor. No rebel, no rebel, no rebel. Al, ay, al. Ah! Şey bozuldu. <clears throat> Bu oyunda zaten ölürsem bug'lardan dolayı ölüyorum. İn aşağı. Toksiklik yapıyorum. Yapınca çünkü beni tokatlıyorlar <laughs> arkadaşlar. Neyse yine oyuna geçince gelirim. Bay bay. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle garip bir girişle gelmek istedim şimdi. Kanka oyunum tam yüklenmediği için bak böyle duruyor dışarısı. Bug'ları düzeltin. <laughs> Roblox. Neyse. Tool'ların yüklen tool'ların yüklenmemesine sebep oluyor ya. Yanlışlıkla kapattım. Ah canım acıdı ya. Kanka ne yapıyorum? Kesin bir. Kesin bir. İki falan gelirse tam tersini diyeceğim. İki gidecek zaten. Demeyecek yani. İki. İki. Kandırıyorum ki. Giremedim ya. Monitörüm kırık zaten, yamuk yamuk görüyorum. Bir kere bende sayılar gözükmemişti. Arkadaşımla oynuyordum o gün, Allah'tan da o söylemişti. Kanka gir şuna. Wow, come on man. Kanka neden? Kandırıyorum ki. Gel adam. Gel gel. Kadar come on man ne demekti? Gel hadi adam. Gel lan falan mı demekti, neydi? E R E F E Öldü. Yaşıyor lan! İki mi? Kanka gir. <clears throat> Sakın beni boğma. İki dediğini gördüm. Olduğum kızla aynı odaya girdim. Kanka ben seni nasıl boğayım? Tövbe estağfurullah. Emot basmışım. Ya ne yap? <coughs> Bak boğmaya mı çalıştı az önce? Son anda biri beni mi ittirdi yoksa başkası başkası başka birini mi ittirdi? sekiz oyuncular Sky Squid ne ya? sekiz player deseydim. sekiz oyuncular ne? Zaten aldığıma <laughs> göre sorun yok. Aa, yirmi iki bin neyi boğmuşum ben? Zaten çok çok kısa bir sürede boğmuştu da. Coin flip var. Na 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 na. Hiç bu sefer de yemedim şansa. Bir tane arkadaşım var demişti ki Berto diye. Son yemek kori getirir. Şimdi onun taktiğini yapacağım. Evet, otuz levellik bir noob. otuz birinci de ay levellik ne ya? otuz birinci win'ini alacak. otuz level. Ya level diyorum, otuz win'li bir. Daha bu dişi açmak için bir gün boyunca uğraştım zaten. Üçlü ee, üç milyon gibi bir apa, ne milyonu, milyar gibi bir para seni öldürür. Parçalarını köpeklere yem olarak atarım bak. İçeriye gireceksin değil mi? İçeriye gireceksin değil mi? Allah'ım ya, salak. Onu öldüreceğim. Sky'da onu öldüreceğim. Bak sen de ittirme sakın bak. Sen de ittirme, seni de targetlarım bak. Ne yapıyor lan bu salak? Bak seni de targetlarım dedim. Ya gitti, yiyemedik. Sakacam yüzünden yiyemedim. Adamın adı Sakacı ama bu arada harbiden. Sakacıymış. Sokacı yok Allah. Bir de zıplıyor ya. Hem ittiriyor hem zıplıyor ya. Bilerek ittirdi bu arada. Bir de grafikler kaçtı bro. Full bro. yüz yirmi F P S. Kaç, kaç M C alıyorum? Burada yazıyor mu? Hayır. Render yapacağız. Mikro profilleri açıyorum. Tamam. İyi. seksende altmışta. Mükemmel. İnternet, internet gibi bir sorunum yok. Şey açık değil mi? Bu şeylerini gösterme.
Açık değil lütfen. Gerçekten. Allah'ım bak. Target'ta iyice ya. Önüme geldin, gördüm seni. Bak sen kime vuruyorsun? Sen kime vuruyorsun? Ya vursanız adama. Ya animasyona sokma işte. Kanka o kadar kişi var. Fırlasana şu. Bak hala boşluğa vuruyorsun ya. Delirtecek bu beni. Animasyonu onu. Lan? Hileci. Ya bu kız hileciymiş. Yeni bir hesaptı kesin o. Ya oyunu bug'a girdi. İnşallah bug'a girmiştir. Hızlı koşmasından belliydi. Çok hızlı koşmasından belli. Ha, ona koyun, koyun Filip var. Koşması normal. Ya bak hala vuruyor. Öl artık, fırlat şunu. Gebeş kaplumbağa. Ya bu nasıl vurdu o bana? Atlayacağım vallahi aşağıya ya. Allah'ım hileci. Şunu banlasınlar. Banlat. Banlayın dedim. Biliyor bu arada hileyi de. Bak. F Q Ya R anam R Q E F R F R F E F R hayır. Hileci. Şikayet ediyoruz. Şikayet ediyorum. Dediğim şey bu. Bir oldu değil mi? Evet. Biliyor bu arada hile olduğunu. Bir dakika, onun üstüne Rick Milyoner mi yazıyordu? Ve o kaç level? yirmi dört level.
Evet arkadaşlar, kesin banlanacak. Bir kez daha şikayet ettim. Neyse arkadaşlar, bu video buraya kadardı. Yani salaklık bende değil. Hilecilerde salaklık. Böyle hileci görürseniz öldüğünüz an raportlayın. Haberiniz olsun. Bu video buraya kadardı. Bay bay.